Böyle içinde nane falan var. Aşırı güzel tadı bu arada. Pis pis yiyeceksiniz vallahi buraya gelince. Çok güzel. So good. İnsanları çekmek istemiyorum. Belki de hoşlarına gitmeyebilir ama yapacak bir şey yok yani, arada kaynıyorlar.
Fruits.
Meyve sebzeler. Burada ne yapıyor acaba? What is he making? Ne yapıyor burada?
Yeah, that's paan.
Hı?
That is paan.
So what's that?
You'll see it.
Hmm, okay.
<clears throat> Look how he's making.
Ne yapıyor acaba?
That's supari. Do you want to eat one? Huh? But but you you have.
Yiyeceğim bundan. Aha, böyle böyle yiyorsunuz.
त्यहाँबाट आउँ and eat. एउटा मिठा पान बनाऊ न।
Evet, çok cömert bir şekilde bundan yiyeceğim. Temiz, pis bilemem. Ayaklara bak. Yapacak bir şey yok. Hindistan'a gelince yiyeceksiniz. Aha, nereye gidiyor?
He's going to spit.
<laughs> Gerçekten ne yiyeceğimi, ne yiyorum bilmiyorum ha.
कम्ती हाल। हुन्छ।
<laughs>
त्यतिको देऊ। एकछिन ल, दिँदैछु ल पैसा।
Evet.
<clears throat> Okay, eat it and the whole thing.
Hı? Evet, yiyorum.
Eat it.
Like this?
Yeah, eat the whole thing.
I can't.
You have to.
No.
Yeah?
Mm. So good. Wow. So good. It's sweet. Böyle tatlı. Tatlı bir şey. Böyle içinde nane falan var. Aşırı güzel tadı bu arada. Pis pis yiyeceksiniz vallahi buraya gelince. Çok güzel. So good.
Eat.
Mm-mm. I can't, I can't chew one thing.
I can't hold both of them.
I cannot chew this one.
Yeah, you have to keep on chewing it, that one. It, it is like, yeah, you have to keep on chewing. It will take time.
Bir tane bir şey var, yiyemiyorum onu. Dişimi kıracağım ya. Thank you. Bye bye. <laughs>
<laughs> You have to put the whole thing in the mouth.
You have to eat.
You, you have to see. No, I'm not gonna eat. I don't like. I don't like.
Frank, it's too much.
I don't like. You have to eat it.
I cannot eat everything.
You have to.
Mm-mm. So this. Eat. This I cannot chew. I'm gonna break my teeth.
Yeah. Okay. Should I eat it?
Yeah, eat.
Full thing.
Uh-huh. Aha, hepsini ağzına soktu ayı. <laughs> Ne yedik ha? Hindistan'a geldiğinizde bu sokak yemeklerini yemeden dönmeyin. Gerçekten dönmeyin. Gözünüzü kapatın, yiyin. <laughs> Ya bence bu arada yapan adam pis falan değildi yani. Anlıyorsunuz zaten pis mi temiz mi. Bazıları işte böyle eldiven falan da kullanıyor. Hani çok da sorun olmuyor. Evet, çiçekler. Çok da sorun olmuyor yani. Benim için sorun yok. Ben pis şeyleri de yerim. Gerçekten yerim. Hiç sorun yok. <laughs> Evet, size kıyafetleri de göstereyim şöyle.
Yellow stone.
Rengarenk. Çok güzel. Çok güzel. Baksanıza. Aha, what is he doing?
के बनाएको? Oh, के बनाएको? Jalebi. Jalebi.
What is he doing? <laughs>
They are making this.
Should I eat one? But I can't eat dinner then.
No, you just ate one. You can't eat it. You can't taste it.
Ah. Okay.
Okay, let's go.
Okay. E, tatlıyı da gördük nasıl yapıldığını. İki tane turist gördüm burada. Çok enteresan. Evet. Bu yemeği inanılmaz seviyorum.
It's finished. He's
Bakar mısınız rengarenk? Işıklara bakın. Kalimpong sokaklarında ortamlara akıyoruz.
Give your phone.
Evet. Ah,
I have to go here for a while, really.
Okay. Meyve sebzeciye geldik.